Bilmiyorum. Benim dediğim dört burç var yani. <laughs>
Sizce benim burcum ne?
Özge zaten çalışkan, hırslı, detaycı, koç mu? Değil mi?
Niye koç dediniz?
Ya böyle çok hırslı, çalışkan ya.
Çünkü Koç burcu Harun Bey.
Sürekli öyle.
Kararlı bir insan mısın?
Çok kararsızım.
Kararsız.
Çok kararsızsın.
Çok kararsızım.
Evet.
O zaman koç değil.
Burcunu yansıtıyorsun bence. Sosyal bir insansın.
Evet.
Hadi çıksın bir şeyler.
Tamam, ikizler.
Sizin?
İrem'e katılıyorum ben de. <laughs> Bence de ikizler. <laughs>
Evet, ikizler.
İkizler mi? Vay.
Sizce benim burcum ne?
Burcunun özelliklerini taşıyor musun, taşımıyor musun? Bunu soralım artık.
Taşıyorum. Taşıyorum.
Duygusal mısın?
Öyleyim.
<laughs>
Ne bu kararsızlık? Kararsızım.
İş konusunda hırslısın.
Hava burcuna mı sahipsin?
Hayır.
O zaman su.
Evet.
Su bende hiç yok. Hava su bende hiç yok yani.
Abi su burçları nasıl bilmezsiniz?
<laughs> Hiç bilmiyorum. Benim dediğim dört burç var yani.
Ateş, su, toprak, tahta.
Suda yaşayan canlılardan olan burç. Balık mı?
Başlayayım mı ağlamaya? Evet.
Aa, balık mı?
Doğru tahmin.
Sizce benim burcum ne?
Gizem çalışkan. Onun haricinde. Onun haricinde. <laughs> Arkadan bir şey söylesenize.
Eğlenceli, hareketli.
Eğlenceli, evet, hareketli. Yay mı? Yok ama yay çok çalışkan değil.
Yükselenim, yükselenim.
Yay olanlar ya şimdi ne desek başkasına gidiyor. <laughs>
Bence yay ya da yengeç gibi geliyor ama.
İkisini de mi bildi?
Yükselenim yay. Ama güneş burcum.
Evet. Başak mı ya? Başak diyorsun yani.
Evet, Başak.
Başak mı?
Evet, Başak.
Hiç benzemiyor bu arada Başak'a.
Ben burcum hakkında hiçbir fikrim yok.
Tamam, ben tek de bileceğim.
Dur ben söyleyeyim. İlk. Dur sen biliyorsun.
<laughs> Sorayım bir. Sizce benim burcum ne?
Boğa falan diyesin geldi. Boğa mı?
Evet.
Boğa mı? Sen ne diyecektin?
Ben de boğa diyecektim.
Hadi ya.
Sizce benim burcum ne?
Bence kesin özelliğini taşıyor.
Net taşıyor hem de.
Koç diyesim geldi. <laughs> Koç. Koç değil mi?
Koç.
Koç. Yükselenini tahmin edin.
Yükseleni tahmin edeyim.
<laughs> Aynen. Sonra da ay burcumu.
Ay burcunu. Ay burcunu mu var?
Şey, on iki evini sayın sonra.
Ev mev yok, unutacaksın evi.
Yükselenin birbirini dengeliyor mu normal burcunda?
Yani şöyle otuzdan sonra daha çok yükselenin özelliklerini taşımaya başlıyorsun diye bir söylenti var.
O da aslan mı?
Evet. <laughs> Evet.
Aslan mı? Hadi ya. Şş, tamam ya ben reis.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Ee, sizce benim burcum ne?
Beyza'nın düzenli olması gerekiyor. Devamlı olması gerekiyor.
Beyza iş hayatına çok fazla burcunu yansıtmıyor.
Bence muhasebenin böyle terazi falan olması gerekmiyor mu böyle dengeli? Terazi mi?
Ama terazi dengesiz olur.
Hadi ya. Dengesiz mi olur?
<laughs> Evet.
Çok dengeli gibi geliyor bana. <laughs> Terazi harbi dengesi mi olur? Niye terazi o zaman?